Herkese merhaba, ben Tani. Bugün size jel güçlendirme nasıl yapılır onu göstereceğim. Genelde en çok karşılaşılan sorunlardan biri jel güçlendirme yapıyorum, atıyor, jel güçlendirme yapıyorum, arasından havalanıyor, açıyor gibi birçok sorunla karşılaşıyorsanız bugün sizin sorunlarınızı çözmeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Modelimizin tırnakları bu şekilde. Orta parmağın tırnağını kırmış. Öncesinden de jel güçlendirme işlemi yapılmıştı. O yüzden ilk önce eski malzemelerini çıkartıyoruz. Peki jel güçlendirme nedir? Jel güçlendirme natürel tırnağın jelle kaplanmasına jel güçlendirme deniliyor. Alt tarafında gördüğünüz gibi natürel tırnağı gözüküyor. Tırnaklarını bir tık daha kısa istediği için tırnaklarının boyutunu kısaltıyorum. Tırnaklarına böyle baktığınızda kalınlığı görebiliyorsunuz. O yüzden bu kalınlığı üstten değil alt kısmından törpülüyoruz. Peki bunu neden yapıyoruz? Üzerine jel koyduğunuzda uç kısmından açılmasın, havalanmasın diye. Eğer sıfırdan bir tırnağı yapıyorsanız bunu yapmanıza gerek yoktur. Sonrasında elini çeviriyoruz ve yine alttaki natürel tırnağı bir tık törpülüyoruz. Şimdilik tırnaklarını çok törpülemiyorum. Sadece biraz düzleştirdim. İstediği boyuttan mesela diyelim bu kadar boyutta istiyor. Bir milim daha uzun bırakıyoruz. Bu aşamayı unutmayalım. Sonra bu aşamaya döneceğiz. Şimdi ise tırnakların üzerinde havalanmış bölgesi varsa törpülüyoruz ve tırnağın üzerini düzleştiriyoruz. Size bir şey daha söyleyeyim. Genelde sadece YouTube'dan takip eden takipçilerimiz için Instagram sayfamızda, TikTok sayfamızda yeni gelişmelerden haberdar olmadığınız için şu an Ekim ayına özel arkadaşını getirene hem arkadaşınıza hem sizin işlemlerinizde %10 indirimimiz devam etmektedir. Hepinizi dükkana bekliyoruz. Yeni gelişmelerden anında haberiniz olması için Nail Study Instagram, TikTok hesaplarını takip edebilirsiniz. Aşağıda linkini bırakıyorum. Ve sonrasında manikür aşamasına geçebiliriz. İlk önce portakal çubuğuyla kutikuletleri kaldırıyorum.
Frezerle sağdan sola açıyorum. Sonrasında soldan sağa açıyorum. Daha detaylı manikür videosu izlemek isterseniz buradan geçip izleyebilirsiniz. Sonrasında makasla kütikületlerini kesiyorum. Her zaman temiz bir manikür, temiz bir işlemin ve atmayacak bir jel güçlendirmenin garantisidir. Bunu unutmayalım. Bu tüm işlemlerde geçerlidir. O yüzden temiz bir manikür yapmamız lazım. Sonrasında aynı damla ucuyla kütikületlerin üzerindeki tırtıkları toparlıyorum. Ve nail cleanser ile tırnağın üzerindeki tozları, yağlı katmanını komple siliyorum. Primer sürüyorum. Havada kurumasını bekliyorum. Sonrasında base kat ince bir katman sürüyorum ve cihazda 60 saniye kurutuyorum. Videoyu çok hızlandırmadım. Daha detaylı, her detayını görebilin, öğrenebilin diye. Şimdi bu aşamada direkt jeli tırnağın üzerine koymuyorum. Tırnağın kenarına böyle bir şekilde, videoda gördüğünüz şekilde jel koyuyorum ve böyle kurutuyorum. Sonrasında kuruttuktan sonra ince bir katman jel tırnağın yatağına dağıtıyorum. İyice sürüyorum. Sonra bir damla daha alıyorum ve tırnağın üzerinin bombesini veriyorum. Kuruttuktan sonra alkolle siliyorum ve törpüleme aşamasına geçiyorum. İlk önce 1 milim uzun bıraktığımızı hatırlıyorsunuzdur başta. O 1 milimi şimdi törpüleyerek kısaltıyorum. Ve böyle dik baktığımda ucundaki kalınlığı görebiliyorsunuz. Ucundaki kalınlığa sonra geliriz. Şimdilik tırnağın üzerini törpülüyoruz. Sonra frezerle çıkarttığımız uçla aynı şekilde alttan o kalınlığı alıyoruz. Yani yine de uç kısmında kalan natürel tırnağı komple uç kısmından törpülüyoruz ki tırnakla jelin arası açılmasın. Natürel tırnağı uç kısmından hem törpüleyerek bir tık kısaltıp hem alttan natürel tırnağı törpülediğimiz için artık natürel tırnak yok. Demek ki natürel tırnakla jel güçlendirme arasında havalanacak bir sorun da yok demektir.
Ve böyle bir şekilde incecik jel güçlendirme işlemi yapmış olduk ve üzerine kalıcı oje işlemi yapmaya hazır. Eğer siz de sıfırdan eğitimlere başlamak istiyorsanız ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız Nail Study Instagram sayfasına ulaşıp tüm bilgileri öğrenebilirsiniz. Offline eğitimlerimiz devam etmektedir. Alkolle sildikten sonra üzerine kedi gözü kalıcı oje sürüyorum. Magnetistle şeklini veriyorum. Güzel bir parlaklık aldıktan sonra kurutuyoruz. Üzerine cam ojelerden pembe rengini ince bir katman sürüyorum ve 60 saniye kurutuyorum. Sonrasında üzerini top coat'la kapatıyorum ve kurutuyorum. Ve böyle bir sonuç. Tırnakların uç kısmından baktığınızda incecik görünen ve tırnağın, natürel tırnağın üzerine yapılmış bir jel güçlendirme. Bugünlük benden bu kadar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Daha nelerde sıkıntı çekiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hangi konulara değinip daha da video çekmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp bana abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bye.